Herkese merhaba. Eve kapandığımız ve evde kalmak zorunda olduğumuz bu olağan dışı günlerde akıllardaki en önemli sorulardan biri de ekran süresi. Okulların da artık eğitimi tamamen online'a taşımasıyla birlikte çocuklar artık önceden olmadığı kadar ekran karşısındalar. Ve ekran karşısında olmak zorundalar. Peki bunun ne kadarı çok? Ekran süreleriyle ilgili Pediatri Derneği'nin yapmış olduğu açıklamaları sizlerle daha önce paylaşmıştım. Bunları ekranda da görebilirsiniz. O süreler tabii ki normal zamanlar içindi. O zaman da bu sürelerden bahsederken aslında ekstrem vakalarda bu sürelerin esnetebileceğinden de bahsetmiştim. Hatta örnek verirken çocuğunuz hastalandığında evde kalmak zorunda olduğunda ekran süresinin otomatik olarak arttığından da bahsetmiştim. Bu durumda ne yapacağız? Hayır, televizyon izleme mi diyeceğiz? Hatta bir yeni bildirimimiz var. Kitabımda da nelerin ekran süresine dahil olmadığını örneklendirirken kendinize şu soruyu sormanızı istemiştim. Örneğin çocuğunuz şu anda ekranda izlediği içeriği öğretmeni derste de